İçerisi labirent gibi biraz. Boynunuz ağrıya ağrıya bir rivayet var. Bu gizemli yer. Burada da yine Nero'nun parmağı var. En fazla ona şaşırdım. Kilitlenip saklanıyor. Şu şekilde ve şu şekilde herhangi bir kralı Bugün Vatikan'dayız. Şimdi yine gönül isterdi ki içeriği gezmeden önce size rahatlıkla anlatayım, sonra hep birlikte gezelim. Ama yine bu mümkün olmadı. Öncelikle biz gezdik. Şu anda finalinde size Vatikan'ı anlatacağım. Ardından da görüntüleri yavaş yavaş vereceğim. Vatikan dünyanın hem nüfus hem de yüz ölçümü olarak bağımsız en küçük ülkesidir. Yüz ölçümü 44.000 metrekare. Resmi kayıtlarda Vatikan, Vatikan şehir devleti olarak geçiyor. Vatikan'ın asıl büyük önemi ise Hristiyan dininin, Katolik mezhebinin merkezi olarak sayılması. Her yıl oldukça fazla sayıda turist ağırlayan Vatikan, mutlak monarşiyle yönetiliyor. Devlet başkanı Papa ve sözleri kanun sayılıyor. Vatikan'ın adı Antik Roma paganizmine dayanıyor ve tanrı olarak kabul gören Deus Vaticanus'tan değişerek günümüze kadar gelmiş. Vatikan'da bulunan Papa, Katolik Kilisesi'nin ruhani lideridir ve aynı zamanda Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi kabul edilir. Teolojik olarak Hristiyanlıkta papalık görevi ilk kez peygamberleri İsa tarafından Petrus'a verilmiş ve milattan günümüze kadar da ulaşmış. Aslında yanlış hatırlamıyorsam bu alanda Petrus'u öldürdükten sonra burası Vatikan olarak kabul edilmiş. Burada da yine Nero'nun parmağı var. Anladığım kadarıyla Neron şehirde ne varsa yakmış, yıkmış. Ardından da halk ona o kadar öfkelenmiş ki üzerine Pantheon'u onun eski olduğu yere yapmış, Kolezyum'u onun sarayının olduğu yere yapmış ve Vatikan'ı da tekrardan buraya yapmış. UNESCO Dünya Mirasları listesinde olan Vatikan Şehir Devleti, Roma İmparatorluğu'nun dağılmasından sonra tüm Katolik krallıklara sözünü geçirebilmiş. Bir başka deyişle reform hareketleri başlayana kadar Papa herhangi bir kralı aforoz etme yetkisine bile sahipmiş. Haçlı seferlerinin emrini veren de Papa. O yüzden aslında siyasi olarak da çok güçlü bir konumda bulunuyor. Vatikan'ı ve Katolik Kilisesi'nin ruhani lideri olan Papa'yı yaklaşık yarım asırdır 110 kişilik bir İsviçre ordusu koruyor. Bu askerler ancak İsviçreli ve Katolik olma şartıyla burada görev yapabiliyorlar. 1506'dan beri görev yapan askerlerin İsviçreli olmalarının nedeni ise o dönemde İsviçreli askerlerin dünya çapında ünlü olması. Sarı, mavi ve kırmızı renklerin dikine çizgilerle oluşturduğu bir kıyafetleri var. Bu kıyafetlerde Raffaello'dan ilham alındığı ve bunları tasarlayanın da Michelangelo olduğuna dair de bir rivayet var. Tabii ki ne kadar doğru olduğunu tam anlamıyla bilemiyoruz. Bu askerler hainlik yapsalar dahi Papa'nın sırlarını kimseye vermiyorlar. Bu gizemli yer birçok sırrın üstünü örtüyor. Hatta şöyle bir söz var. Vatikan'da öğrenilen sırlar öbür dünyada bile açıklanmaz. Roma Katolik Kilisesi'nin haç noktası olan Vatikan'a her yıl binlerce turist ve birçok da hacı adayı ziyaret için geliyorlar. Vatikan aynı zamanda yeryüzündeki maddi ve manevi hazinelere de ev sahipliği yapıyor. Büyük bir sanat yuvası olan Vatikan, 1984'ten beri UNESCO Dünya Mirası listesinde. Açıkçası burası benim böyle Da Vinci şifresiyle başlayan o Melekler ve Şeytanlar yolculuğuyla devam eden seride izlediğimde görmeyi en çok istediğim yerlerden birisiydi. Çünkü ben heykelleri çok severim ve burası da komple heykellerle dolu bir meydan. İçerisi zaten tamamıyla büyük büyük heykellerden oluşuyor. Roma zamanından kalan, Mısır zamanından kalan birçok eseri içeride bulabiliyorsunuz. Antik Roma'daki tanrıların büyük büyük heykelleri hepsi içeride mevcut.
İçeride aynı zamanda Mısır tarafından gelmiş olan bir mumya da vardı. Hayatımda ilk defa gerçek anlamda bir mumya gördüm. Gerçekten derisi, saçı, her şey olduğu gibi duruyordu. En fazla ona şaşırdım diyebilirim açıkçası.
Sistine Chapel ağırlıklı olarak Michelangelo'nun eserleriyle doludur. Şapelin ölçümleri ise oldukça ilginç. Eski Ahit'te tam olarak bahsedildiği gibi İncil'deki Solomon Tapınağı'nın ölçümlerinden etkilenir. Sistine Şapeli'nin kuzey duvarı İsa'nın hayatını, güney duvarı ise Musa'nın hayatını anlatan eserlerle dolu. Bu duvarlarda çalışan sanatçılar Rönesans döneminin en ünlü, en meşhur sanatçıları. Sistine Şapeli'nin tabii ki de en önemli eserlerini yapan Michelangelo. Neredeyse büyük bir tavan komple Michelangelo'nun eserleriyle dolu. Biz içeride olabildiğince yerleri çekmeye çalıştık. Ama bazı bölümler vardı asla çekilmesine izin verilmeyen ve Michelangelo'nun çok önemli resimlerinin olduğu büyük bir alan vardı ama orada maalesef ki çekmek yasaktı. Orayı hiç çekemedim.
Sistine Şapeli, Papa'nın resmi konutu olan Apostolik Sarayı'nın içinde yer alıyor. Sanat tarihindeki öneminin yanı sıra yeni Papa'nın seçilmesine ev sahipliği yaptığı için de Hristiyanlık açısından çok önemli bir yere sahip. Burada ilk ayin 1483'te Göğe Kabul Bayramı için düzenlenmiş. Şapelde her şapeldeki gibi ayinler yapılsa da inşa edilmesinin asıl amacı mevcut papa öldükten, görevi sonlandıktan sonra yeni papanın seçimi için yapılan konklave olarak adlandırılan kardinaller toplantısının burada yapılması. Bu toplantıda papa adayları arasından oylamayla yeni papa seçiliyor. Ve her toplantının sonucu dışarıda bekleyen halka dumanla duyuruluyor. Şöyle ki Sistine Şapeli içerisinde özel bir soba ve baca sistemi kuruluyor. Eğer yeni papa seçildiyse bacadan beyaz duman ama eğer seçilemediyse de siyah duman çıkıyor. Dumanın rengi geçmişte ayarlanamadığı için belli karışıklıklara sebep olabiliyormuş. Ama günümüzde belli kimyasallar kullanıldığı için herhangi bir karışıklık söz konusu olmuyor. Yeni papanın seçilmesinin duman ile duyurulmasından sonra bir tane kardinal Aziz Petrus Bazilikası'na çıkıyor ve yeni papanın kimliğini halka duyuruyor. Ardından da yeni papa halkı selamlamak için dışarı çıkıp bir konuşma yapıyor. Arkamda görmüş olduğunuz alan papanın da duyurulduğu o büyük bazilika. Ve buranın içi de gayet devasa, gayet büyük. Ama dün gördüğümüz bazilikaya nazaran baktığımız zaman, yani ikisini kıyasladığım zaman aslında orası daha çok resimlerle, burası daha çok heykellerle dolu. Ama burası da mutlaka görülmesi gereken yerlerden.
Vatikan birçok sanat eserine, birçok filme ve birçok kitaba konu olan Vatikan gizli arşivine sahip. Bu arşivlerse sadece Vatikan'ın üst yetkililerine açık. Her yıl belli bir miktarda akademisyenin gelip burada çalışma yapmasına izin veriliyor. Ama tabii ki de belli bölümlere giriş yapmalarına izin veriliyor. Tüm arşive erişim yetkisi ise tabii ki de sadece Papa'da var. Hatta şöyle ki ölen bir papanın arşivi 75 yıl boyunca kilitlenip saklanıyor ve kimsenin ona erişimine izin verilmiyor. İçerisi labirent gibi biraz ama zaten gideceğiniz yerler belli yerler. Yani isteseniz de kaybolamazsınız çünkü siz belli yerlerden devam ediyorsunuz. Biz biletlerimizi internet üzerinden aldık ama eğer internet üzerinden almasaydık büyük ihtimalle dün Kolezyum'da beklediğimiz kadar 1-2 saat gibi sürelerle dışarıda bekleyecektik. Siz de biletlerinizi internetten alabilirsiniz. İnternetten aldığımız biletin saati 12 idi ama biz 11.30'da buradaydık ve hemen rahatlıkla girdik. Herhangi bir sorun olmadı. Biz aslında tur satın almıştık ama ben video çekiyor olduğum için, detaylı çekim yapıyor olduğum için tura katılmadık. Berkant'la biz ikimiz istediğimiz zaman kadar gezebildik. Turda şöyle bir şey var çünkü fotoğraf ve video çekmek yasak. Çünkü turu yavaşlattığınız düşünülüyor ve içerisinde çok kalabalık olduğu için bir şekilde fotoğraf çekerken bir yerde kaybolursanız ekibinizin devamını bulmanız çok zor. O yüzden de turun böyle bir dezavantajı var diyebilirim. Ama biz dediğim gibi tura katılmadık. Kendimiz yavaş yavaş çeke çeke devam ettik. Michelangelo'nun resminin olduğu tavanı boydan boya çekmek istedim. Gerçekten çok güzeldi ama resimler çok küçük ve tamamıyla da yön olarak farklıydı. Yani şu şekilde ve şu şekilde bulunuyorlardı. O yüzden de onların tamamını çekmem aşırı zor oldu. Kendim bakarken bile çok zorlandım. Yani bütün kısım neredeyse böyle böyle gezdim. O yüzden oranın tamamını maalesef ki çekemedim ama çekebildiğim kadar çok size Vatikan'ın içerisinde, müzelerde ne varsa, Sistine Chapel'de ne varsa çekmeye çalıştım. Umarım sizin için de yeterli olur ve umarım siz de bir gün görüp boynunuz ağrıya ağrıya bunların hepsini izleyebilirsiniz. Çünkü gerçekten çok ama çok güzeldi. İçeride bu arada Rafael'in de aynı şekilde resimleri mevcut. Çok güzel resimler ve çok güzel heykeller var. Gerçekten Vatikan Çok ama çok büyük bir müze. Tabii ki Hristiyanlık açısından önemi çok büyük ama biz o açıdan gelmediğimiz için bizi sanat kısmıyla doyurdu. Mutlaka ama mutlaka Roma'ya geldiğinizde görmeniz gereken bir yer olduğunu düşünüyorum. Bu arada bir kıyafet kısıtlaması var. Askılıyla ya da kısa şortlarla girmeniz mümkün değil. O yüzden hatta biletleri aldığınızda bile orada da yazıyor zaten. Bu arada biz biletlerimizin çıktısını almadık. Bir uygulama indirdik. Oradan biletimizi okutarak geçtik. Siz de böyle yapabilirsiniz. Çıktı aramak zorunda kalmazsınız böylelikle. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.